Evet ya. Bir de ben de şey yapacaktım. Combo yapacaktım.
Böyle iyi oldu. Şu şuraya.
Taret gitti.
Biri var. Tuz kafes tetiklendi. Gömdük.
Ananın amı.
Peki.
Daha var.
Combo yapacağım ben.
Denwa dönüyorum.
Yakaladım. Ultim hazır.
Bir düşman kaldı.
5'te 3.
Bugün oynayamam ki ama.
Bak buraya çok
Takımı rezalet yaptı.
Öyle Bu buraya.
Oradan Böyle.
Yavaş yakaladım.
Tüm füzeler ateşlendi.
Trebi attığı yere bak. Cypher var.
Silindi.
Düştü.
Hiç vuramadım ya.
Son 30 saniye. Son 10 saniye.
Spike'ı yerleştirdim.
Aldın eli.
Kamerayı koysaydın işte oradan gelir eyvallah.
Bir düşman kaldı.
İndirdim.
5 mermi.
Süreye oyunu aldın.
Kamera devre dışı.
Fatih tak. Ah lan.
Böyle iyi oldu.
Demiyorum.
Şu şuraya. Bak buraya çok yakın.
Gitsene gitsene.
Bu buraya.
Gidin buradan oğlum. Ne yapıyorsunuz dört?
Suda ses var.
Kamera tuzağımı buldular.
Vurdum.
Şurada.
Abi ananı sikeyim seni. Bir tane daha var, bir tane var orada.
Ya 74 olmuş.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Bakalım herkes neredeymiş? Ultim hazır.
Helal.
Sen var ya. Dünyanın en iyi Cypher oyuncusu. Sen dünyanın en iyi Cypher oyuncususun.
Aşağı düşme lan, dikkat.
Bu buraya. Bak buraya çok yakın.
Derken geliyorum.
Burası.
Evet.
Evet. Yarışmacımız Yaşar.
Abi şu adam bir kusursun ne olur ya. Sus artık ya. Nereden susuyorsun pezevenk sus.
2A galiba.
Yakaladım.
Bir düşman kaldı.
Short.
Hamama geldi ha. Oo,
Backside.
Ultim hazır.
Ölürsen.
Bana ne kalıyor?
Bak buraya çok
Teşekkürler.
Helal olsun.
Bu buraya.
Teşekkürler.
Bak buraya çok yakıştı.
Hala Denwa.
Kafes tetiklendi. Buldum. Ultim hazır. Bakalım herkes nerede?
Spike A'da düştü.
Üst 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 üst.
Bunun ultisi var.
Bu buraya.
Var burada.
Ben duvarın olduğu yere niye bakıyorum?
Atıyorum.
Sen mi?
Duvarın olduğu yere bakıyordum ben.
Sıkıyorsa durun yerinizde.
Bir düşman kaldı.
Tuzağım. Bu buraya.
Smoke'lara bak be.
Tam kafadan.
Flash peek yaparlar, dikkat.
Bir düşman kaldı.
Pardon.
Lan adamı doğrudan.
Böyle iyi.
Hadi bakalım Denwa.
Buldum. Tuzağım yok edildi. Kafes tetiklendi.
Dolduruyorum.
Kapıyı kırdılar mı?
Şu şuraya. Bak buraya çok yakıştı. Bu buraya.
B'de düşman var.
Tuzağım yok et. Kafes tuzağım yok edildi.
Bir düşman kaldı.
Sorun çözüldü. Bu buraya. Bak buraya çok yakıştı.
Bayağı
Böyle iyi oldu.
Evet, çabalamamız net lazım ya.
Şuraya. Bu buraya. Tuzağım kafes tetiklendi. İyi bilirdik.
Ondan öncekine bakıyorum 13 15 14 21 16 ya.
Böyle iyi.
Baba yanıyordu mu lan tamam ben de dedim şunu.
Burası.
Kameraya mı bakıyor? 2K var.
Buldum. Kamera devre dışı.
Dönüyor gibi.
Göze geldi.
Çağan sana döndüler.
Buldum. Hiç
Bir düşman kaldı.
Oh.
Düşman Bir düşman kaldı.
Neden öldürüyor?
Yayınlar Kürdistan hocam. Kanka onlar ne öyle?
Oğlum.
Bir düşman kaldı.
Bana bak ya.
Temizliyorum.